Gün geliyor ki e, sürekli duyuyoruz. Tesla alev aldı. E, TOGG alev aldı. E, elektrikli motosikletler alev aldı. E, gündeme e, hani basına sızan sızmayan e, kadar birçok haber var. Şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Bu gerçek, Lipo dört bataryalar alev alıyor. Ne yaparsanız yapın, Lipo dört batarya alev almasa B M S devresi alev alıyor. Ama sonuçta alev aldı mı cayır cayır hepsi yanıyor. O yüzden iki bin euro fazla bir rakam değil. Karavanınız iki bin eurodan fazla, tekneniz fazla fazla iki bin eurodan fazla, diğer araçlarınız iki bin eurodan çok çok fazla. Yani motosikletçiler için bir şey diyemeyeceğim. Onlar için de ayrı özel bir çalışma yapacağız ama e, şimdi değil arkadaşlar. E, çünkü öncelikle bu ürünlerimizin siparişi her geçen gün artıyor. Dediğim gibi sipariş için e, telefondan bana ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Tatilde kalın. Keyifte kalın diyorum. Görüşmek üzere.